Merhaba yine arkadaşlar. Zaman kazandıran matematik sorularının ikinci videosuyla karşınızdayım. Basamak kavramı sorularının nasıl çözülmesi gerektiğiyle alakalı ee, bir takım örnekler vereceğim. Birinci soruyla başlayalım. Ee, A ve B sıfırdan farklı rakamlar olmak üzere demiş. Ee, bir toplama işlemi göstermiş. Bizden A artı B'nin ne olduğunu istiyor. Evet, e, şimdi burada verilen toplama işlemini öncelikle bizim denklem halinde yazmamız gerekiyor. İşte A B iki üç basamaklı sayısı artı A B iki basamaklı sayısı eşittir dört yüz dokuz olmak üzere. Şimdi buradaki A B iki sayısını arkadaşlar A B sıfır artı iki olarak yazdım. Artı A B oldu. Sonra devam ediyoruz. Bakın A B sıfır sayısı arkadaşlar ne demektir? on A B demektir. Yani A B iki basamaklı sayısının on ile çarpılmış halidir. E, artı iki artı A B şeklinde devam ettik. Daha sonra e, on A B ile e, A B'yi topladığımda burası on bir e, A B artı iki yaptı, eşittir dört yüz dokuz. Şimdi ikiyi diğer tarafa yolladığımda arkadaşlar e, burada ne olmuş oluyor? on bir A B eşittir dört yüz yedi olmuş oluyor. E, daha sonra arkadaşlar burada e, dört yüz yedi e, on bire bölünüyor mu? Bunu kontrol etmemiz lazım. Veya bölünüyorsa işte yazalım. Şimdi e, dört yüz yedi sayısının arkadaşlar on bire bölünüp bölünemediğini on bire bölünebilme kuralından da test edebiliriz. Hemen test edelim. Bakın artı, eksi, artı şeklinde yazdığımda burası ne olacak? yedi artı dört eksi sıfır eşittir on bir geldi. Yani arkadaşlar ne olmuş oldu? on birin bir katı olmuş oldu. Dolayısıyla dört yüz yedi sayısı on bire bölünebiliyor. Bunu buradan anlayabiliyoruz. Şimdi kırkta on bir üç kere var. üç kere on bir otuz üç yaptı. Çıkardım. yedi kaldı. yetmiş yedi. Buradan da yedi kere geldi. Ve arkadaşlar eşitlikte bulduğumuz dört yüz yediyi yedi kere on bir yetmiş yedi. İşte çıkardım sıfır. Kalansız geldiği için dört yüz yedi yerine on bir çarpı otuz yedi yazabiliyorum. on bir A B eşittir on bir çarpı otuz yedi. on birler birbirlerini götürdü ve arkadaşlar A B sayısı burada otuz yedi olarak geldi. Şimdi bizim e, burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken durum şu. E, yani tabii ki yeterince matematik işlemi yapmışsınızdır. Matematiğiniz ilerlemiştir. E, daha sonrasında arkadaşlar e, burada tahmin yoluyla siz e, diyebilirsiniz ki işte e, B bir rakam olacak tabii ki basamak değeri olduğu için. E, burada ben e, diyebilirim ki diyeceksiniz işte B yedi olsa ancak iki ile yedinin toplamından dokuz gelir diyeceksiniz. Daha sonra arkadaşlar buraya yedi yazacaksınız. İşte e, yediye A sayı eklemişim, işte şu olmuş falan gibi arkadaşlar ne olacak burada? Ee, buradan zaten on olabilmesi için, yani sıfır yapabilmesi için yirmi yapamayacağından dolayı, A on üç olamayacağından dolayı üç olmak zorunda kalıyor diyeceksiniz. Bunu buradan bu şekilde arkadaşlar kolay bir yolla çözebileceksiniz. Ancak e, bu yöntem arkadaşlar her zaman her soruda e, işe yarayan bir yöntem olmuyor. Yani çıkmaz bir noktaya girebiliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar basamak kavramıyla bunu çözmeye çalışmak her zaman daha garanti, daha net sonuçlar verir. Tabii ki önce sınavın içerisinde şunu bir yoklamanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu yokladığınızda ancak bir sonuca ulaşamıyorsanız basamak ayırarak bu işlemleri yapmaya devam edeceksiniz. Şimdi burada yukarıdaki çarpma işlemine göre A B iki basamaklı doğal sayısı en az kaçtır demiş. Ee, şimdi burada arkadaşlar yine bu çıkarma işlemi var burada. Bu çıkarma işlemini ben e, denklem haline getirip yazdığımda e, burası dört bin üç yüz, dört bin B yüz otuz A eksi e, üç bin A yüz kırk B şeklinde dört basamaklı iki sayının birbirinden çıkarılmasıyla arkadaşlar gelen bir sonuç var. Daha sonra e, burada arkadaşlar yine bakın şu sayıyı ben e, dört bin otuz artı B sıfır A şeklinde e, ayırmış oluyorum arkadaşlar. Şu A'yı hemen küçülteyim. Daha sonra arkadaşlar eksi dedim. E, üç bin kırk artı A sıfır B şeklinde bunu da ayırdım ve eşittir işte bin üç yüz seksen altı. Daha sonra arkadaşlar dört bin otuz eksi, şu eksiyi içeriye dağıttığımda e, üç bin kırk artı B sıfır A eksi A sıfır B şeklinde gelmiş oluyor. Daha sonra arkadaşlar burada hemen dört bin otuzdan üç bin kırkı çıkartalım. dört bin otuzdan üç bin kırkı çıkartalım. Ee, burada kaç yaptı? sıfır, işte on üçten dört çıktı. dokuz. Ee, dokuz indi aşağıya. üçten üç çıktı sıfır. Yani kaç geldi? dokuz yüz doksan geldi. O zaman burası ne olmuş oldu? dokuz yüz doksan olmuş oldu. Şimdi buraya ben baktığımda arkadaşlar yüz B var. Ee, basamağına ayırdığımda e, yüz B'den B çıkınca e, doksan dokuz B kalıyor. Artı doksan dokuz B kalıyor. Ee, eksi A'dan yüz A çıkınca da eksi doksan dokuz A kalıyor arkadaşlar. Ee, daha sonra ben burayı e, her birisinde şurası arkadaşlar işte on çarpı doksan dokuz olduğundan dolayı doksan dokuz ortak parantezine alırsam eğer burada ne olmuş oluyor? on artı B eksi A e, gelmiş oluyor arkadaşlar. Burada da e, haliyle bu tabii ki neye eşit? bin üç yüz seksen altıya eşit. Yani bin üç yüz seksen altıyı benim ne yapmam lazım? doksan dokuza bölmem lazım. Hemen onu da şurada bölelim. bin üç yüz seksen altı bölü doksan dokuz dediğimde yüz otuz sekizde doksan dokuz bir kere doksan dokuz geldi. Ee, on sekizden dokuz çıktı. dokuz kaldı. Ee, on ikiden dokuz çıktı. üç kaldı. üç yüz doksan altı oldu. üç yüz doksan altıda doksan dokuz dört kere var arkadaşlar. dört kere doksan dokuz üç yüz doksan altı yapıyor. Yani dört kere doksan üç yüz altmış, dört kere dokuz otuz altı, üç yüz altmış artı otuz altıdan üç yüz doksan altı geliyor zaten. Buradan da kalan sıfır oldu. Yani arkadaşlar bakın ben burada doksan dokuz çarpı on artı B eksi A eşittir. bin üç yüz seksen altı yerine tam bölündüğü için arkadaşlar doksan dokuz çarpı on dört yazabilirim. doksan dokuzlar burada birbirlerini götürdüler. B eksi A eşittir. Onu da diğer tarafa yolladığımda on dörtten on çıkınca dört kalmış oluyor. Burada arkadaşlar yukarıdaki çıkarma işlemine göre demiş. A B iki basamaklı doğal sayısı kaçtır demiş. A B iki basamaklı sayısını yazma eğiliminde olduğum için A arkadaşlar burada sıfır olamıyor. Normalde benim e, bu ikisiyle alakalı en küçük kaç yazabilirdim? sıfıra dört yazabilirdim. O zaman arkadaşlar ne olmuş olurdu? A B sayısı sıfır dört gibi bir basamaklı bir sayı olmuş olurdu. Bu olamıyor. O yüzden arkadaşlar ne olacak? bire beş olacak. Yani on beş Adana burada bizim cevabımız olmuş oluyor. Evet, burada arkadaşlar ben bu kadar işlem e, tabii ki bir sınav için uygun değil. E, Ben şu şekilde bir düşünce biçimi geliştirsem. Desem ki işte ben A'dan B, e, A'dan B'yi çıkardığımda altı buluyorum. O zaman arkadaşlar bunun da en küçük değerini aradığımdan dolayı işte B'ye tutup da işte sıfır versem, A'ya altı versem o zaman arkadaşlar A B altmış oluyor. Bu arkadaşlar hem şıklarda yok ki arkadaşlar şıklarda olsa bile şöyle bir ihtimal de yine ortaya çıkıyor. Benim burada A'nın arkadaşlar komşusundan bir alarak e, işlem yaptığımı varsaya, hani bu ihtimali de göz önünde bulundurmam gerekiyor tabii ki. E, yani komşudan bir aldığımda on A sayısından B'yi çıkardığımda da yine altı sonucunu e, bulabilmem için basamak olarak arkadaşlar bunu ayırdığımda on artı A eksi B eşittir altı geliyor. Burayı bir düzenlersem eğer arkadaşlar altıyı diğer tarafa attım, ondan altı çıktı, dört kaldı. A eksi B'yi diğer tarafa attım, B eksi A oldu. Burada arkadaşlar yine A B iki basamaklı sayısı için A'ya bir, B'ye beş vererek yine Adana cevabına on beşe ulaşmış oluyorum. <coughs> Evet, e, gelelim üçüncü sorumuza. Şimdi üçüncü sorumuza arkadaşlar baktığımızda e, A bin beş yüz altmış dört sayısıyla e, B'yi çarpıyoruz. E, ve arkadaşlar şu şekilde bir sayı çıkarmış bizim karşımıza. Öncelikle arkadaşlar biz burada e, tek bir sayı olduğu için hemen B'yi e, pratik bir işlemle bulabiliriz. E, dört ile çarpıldığında sonu iki olan arkadaşlar sayıları seçmeliyim B için. Bu işte üç kere dörtten on iki olabilir. Yine arkadaşlar sekiz kere dörtten yine otuz iki olacak şekilde gelebilir. Eğer arkadaşlar burası üç olsaydı ben bu çarpma işlemini yaparken A bin beş yüz altmış dört sayısıyla arkadaşlar üçü çarpıyorum. üç kere dört on iki. Elde var bir. Daha sonra üç kere altı on sekiz. bir ekledim. dokuz geldi. Normalde buradaki ikinci sayının olması lazım? bir olması lazım. O yüzden arkadaşlar bunu kullanamıyorum. Hemen e, geliyorum beş yüz altmış dört çarpı sekizi burada deniyorum. İşte sekiz kere dört otuz iki, elde var üç. Yine arkadaşlar altı kere sekiz e, kırk sekiz, üçü ekledim elli bir yaptı. birini yazdım.
E, elde var beş. Yine beş kere sekiz kırk yapar. Eldeki beş ile birlikte yazdığımda kırk beş olması gerekir. Burada arkadaşlar üçüncü sayıyı ben ne yapmış oluyorum? beş olarak bulmuş oluyorum. Bizden de zaten x'i istiyor arkadaşlar. Onu beş olarak bulmuş olduk bu sayede. Evet, gelelim e, dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda bir çıkarma işlemi var. Şimdi çıkarma işlemine baktığımızda arkadaşlar e, beşten yedi çıkardığımızda C kalmış. beşten yedi çıkmaz. on beşten yedi çıktığında arkadaşlar sekiz kalır. Yani buradan ben e, C'nin sekiz olduğunu ne yapmış oluyorum? Bulmuş oluyorum. Yine arkadaşlar e, kaçtan sekiz çıkartırsam e, sıfır e, kalır'a diyor arkadaşlar elim. E, burada e, sekiz olması gerekir haliyle. E, ama bir tane de aldığım için arkadaşlar, yani A neymiş aslında? E, dokuzmuş. Ben buradan arkadaşlar beşi, beşten yedi çıkarabilmek için bir tanesini almıştım. Haliyle arkadaşlar burada sekiz kaldı. sekizden sekiz çıkınca e, sıfır kalmış oldu. E, burası arkadaşlar e, yine dokuz. E, dokuzdan arkadaşlar e, B'yi çıkardığımda da beş kalmış. Burada da arkadaşlar B dört olarak bulunmuş oluyor ve cevap arkadaşlar Denizli oluyor. Evet, e, gelelim beşinci sorumuza. beşinci sorumuz A B C üç basamaklı sayılar olmak üzere arkadaşlar. E, dört bin yedi yüz A B sayısını on dörde bölmüşüz. A B C gelmiş. Kalan da arkadaşlar bir olmuş. Bölme işlemine bir başlayalım. Bölme işlemine başladığımızda arkadaşlar kırk yedide on dört üç kere var. Buradan arkadaşlar A üç olur. üç kere on dört e, kaç yapar? otuz, on iki, kırk iki yapar. E, kırk yediden çıkardık arkadaşlar. beş kaldı. A zaten üçtü. üçü aşağıya indirdim. elli üç. E, elli üçte on dört arkadaşlar yine üç kere. üç kere on dört kırk iki, bunu yazdım. Çıkardığımda burada on bir kalmış oldu. B'yi zaten arkadaşlar üç bulmuştum az önce. Bunu da indirdiğimde yüz on üç oldu. Ee, yüz on üçte on dört arkadaşlar sekiz kere olsa sekiz kere on dört seksen, otuz iki daha yüz on iki yapar. Çıkardığımda arkadaşlar kalan da zaten soruda bana ilk başta verildiği gibi bir olmuş oluyor. Buradan A B C'nin toplamı altı, sekiz daha on dört olarak bulunuyor. Evet, beşinci sorumuz da bu şekildeydi.
Gelelim e, altıncı sorumuza. Şimdi altıncı sorumuzda e, toplanmış ve arkadaşlar e, üç yüz doksan bulunmuş. Hemen arkadaşlar bakın ben bunları e, basamaklarına ayırsam. Basamaklarına ayırdığımda yüz A e, artı on artı B artı on B artı A eşittir üç yüz doksan olmuş oluyor. E, yüz bir A yapar. yüz bir A yapar artı on bir B yapar. E, diğer tarafa yolladığımda burası da üç yüz seksen olmuş oluyor. Şimdi e, burada arkadaşlar A eğer e, üç olsa burası üç yüz üç yapar. üç yüz seksenden üç yüz üçü çıkardığımda arkadaşlar e, ondan üç çıktı. yedi kaldı. yedi geldi. sıfır oldu. yetmiş yedi oldu. Bu durumda da B'yi burada ne yapmış oldum? E, yedi olarak bulmuş oldum. Bizden A ile B'nin toplamını istemiş. Doğru cevap Bursa, yani on olur. Evet, e, gelelim yedinci sorumuza. E, üç basamaklı beş A B sayısı iki basamaklı A B sayısının yirmi sekiz katından e, on dört fazlaymış arkadaşlar. Hemen e, yazalım. beş A B eşittir e, yirmi sekiz çarpı A B artı on dört olarak yazdım. Daha sonra arkadaşlar beş yüz artı A B olarak burayı ayırdığımda burada tabii yine yirmi sekiz A B artı on dört bizimle devam ediyor. Ee, diğer tarafa yollarım. Ee, on dördü de diğer tarafa yollarım. Ee, beş yüzden on dört çıktığında altı, sekiz, dört yüz seksen altı kalır. Dolayısıyla burası dört yüz seksen altı eşittir. yirmi sekiz A B'den arkadaşlar A B çıkarsa yirmi yedi A B gelmiş olur. Ve dört yüz seksen altıyı yirmi yediye bölelim bakalım. dört yüz seksen altıyı yirmi yediye bölelim. kırk sekizde yirmi yedi arkadaşlar bir kere var. Bir kere yirmi yedi. yirmi yedi bir kaldı. iki kaldı. iki yüz on altı oldu. iki yüz on altıda yirmi yedi arkadaşlar sekiz kere var. sekiz kere yirmi yedi iki yüz on altı yapar. Çıkardık. sıfır kaldı. Dolayısıyla arkadaşlar buradan e, A B kaç gelmiş oldu? on sekiz gelmiş oldu. yirmi yedi çarpı on sekiz dört yüz seksen altı yaptığından dolayı bizden A çarpı B'yi istemiş. bir çarpı sekizden cevap Bursa, yani sekiz olmuş oluyor. Evet, e, bu sorumuz da bu şekildeydi arkadaşlar. E, son sorumuzmuş. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.